Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün kek yapacağız. Kek derken pasta.
Al bakalım.
Ama ben bunu nasıl yapacağım?
Şimdi pastamızı yapalım.
Patlatmış hala buradan bu.
Hadi şimdi pastamızı yapalım.
Tadı iğrenç.
Böyle bir şey alacağız.
Sen kısa versene.
Nişasta.
Kısarsın kısarsın. Çevir çevir. Bana doğru çevir.
Un gibi tadı.
Kapattım.
Tadı yok ki.
Aynen.
Anladın mı?
Bundan kullanacağız. Ölçülü olarak kullanacağız.
Tamam.
Ölçümüz
İki yumurta ver Yavuz. Benhar.
Ve şimdi iki tane yumurta.
Yumurta kırması Yavuz Selim'de.
Sen kır.
Kamerayı ben.
Ben kırsın.
Ben
Hala ben kıracakmışım.
Evet. Bir. İki. Daha yumurta kırmayacağız. Şeker koyup buna. Yarım bardak şeker.
3 kaşık. Video part 2'de.